Merhaba benim değerli Egeden Medya Haber takipçilerim. Bugün yine kameranın önüne geçtim. Size kısa bir mesajım var. Sakın ha bunu bir reklam videosu olarak almayın. Bu bir sosyal sorumluluk olarak kabul edin bunu. Şöyle bir soru yöneltmek isterim siz değerli takipçilerime. Kim kanser olmak ister? Evet, kanser olmak isteyen var mı? Tabii bu mümkün değil. Kısa bir süre önce bizim de başımızdan bu illet hastalık geçti ve nihayetinde tedavi sonucunda sorunsuz bir şekilde halledilmiş oldu. Halledemeyenler, bunun zorlukları, bunun hastane safhası, bunun çevre safhası, ameliyat safhası, sonrası bakımı, kemoterapisi bayağı uzun bir süreç. Bu süreci, yaşadığımız bu süreci yeniden hatırlamama sebep oldu sevgili Yonca Nihal hanımefendi. Yonca Nihal hanımefendi bir süre önce bu hastalığa yakalanıyor ve başından geçenleri 13. Kat isimli bir kitabında dile getirmiş. O kitabını da kendileri bana yolladılar. Bakın Yonca Hanım ne diyor? Kim kanser olmak ister ki? Ayağınızın altından halı çekilmiş gibi olur ya bazen. Hayat alt üst olmuş da boşlukta kalmışız gibi. Biz zaten boşlukta dönen bir kürenin içerisinde yaşıyoruz hayatlarımızı. O kadar değişken, o kadar sabit değil ki. Değişim halindeyiz. Kim önde, kim geride. Yaşlı olan değil, büyük olan değil, farkında olan önde. Farkındalıklarımız kadarız. Sahip olduğumuz tek şey ise işte bu deneyimlerimiz. Ne mal, ne mülk. O zaman itiraf vakti. Hiç bu kadar zengin hissetmemiştim, diyor. Evet, şöyle bir kitap. Bunun içerisinde 13. Kat ismiyle başlamış. Başından geçenlere buraya geçirmiş, hazırlanmış bir kitap. Evet, bu kitabı internette 13. kat diye tarattığınız zaman zaten buluyorsunuz. Bunu bir okumanızı rica edeceğim. Bakın, o zaman başka bir pencereden hayata bakışınız olacak. En azından okurken. Evet değerli dostlar. 13. kat Yonca Nihal. Hoşça kalın ama mutlaka dostça kalın.